Herkese yeniden merhaba. Sabah kahvaltısı için e, bir Türk serpme kahvaltısının yapıldığı bir yer bulduk. Gerçekten e, şimdi birazdan içeriği de sizlere göstereceğim. Böyle bir yer. Daha henüz tatmadık. Bakalım nasıl bir kahvaltıymış ama yorumları falan okudum. Gerçekten güzel. İsterseniz şimdi sizlere bir içerisini gösterelim. Saat on birde açılıyor burası. Bize tam açıldığı saat geldik. Şöyle Şaban Usta, Antepli. Ee, şimdi kendisine kısa bir röportaj yapacağım.
Gaziantep.
Kaç yıldır burayı e, işletiyorsunuz yer olarak?
İşletmemiz iki senedir açık ama yirmi bir senedir buradayız.
yirmi bir senedir.
Gaziantep mutfağını tamamen temsil ediyoruz.
Evet.
İnşallah Türk mutfağını daha iyi yerlere Avrupa'da taşıyacağız.
Çok güzel.
Bizim Türk mutfağımız gerçekten çok zengin. Ee, çünkü bununla ilgili bir de şöyle kitabımız var. Bulaşmak isteyen bize Türk mutfağı gerçek bir Türk mutfağıdır. Ee, içeriği çok zengin bir kitap. Şu an İtalyanca'ya çevrildi ve burada satışı yapılıyor. Ee, Türk
Bunun hazırlanmasını kim yaptı? Sizler mi yoksa
bunu hayır, bunu Türkiye'deki hocalarımız yaptı.
hocalar olarak? He, anladım.
Hocalar yaptılar. Onlar e, bize gönderdiler bu kitabı. İnşallah Türk mutfağının gerçek e, hikayesi var içinde. Gerçek bir Türk mutfağı var içinde. Türk mutfağı sadece dönerle değil, fast food değil. E, Türk mutfağı çok zengin bir mutfaktır. Onun için bunun tanıtımını inşallah iyi bir şekilde İtalyanlara yapıyoruz. Gelen herkesi bekleriz.
Şeyi, kahvaltı dışında her çeşit yemek oluyor burada, değil mi?
Kahvaltı dışında her şey var. Lahmacun var, pide var, e, ocakbaşı var tamamen. E, etlerimiz tamamen helaldir. E,
Çok güzel. E, buradan ben e, takipçi dostlara yolunuz Milano'ya düşerse e, bu Hanedan e, çok güzel bir yer.
İnşallah. Evet.
Ben de yorumları okuyarak geldim. Herhangi bir tavsiye üzerine gelmedim. Yorumları okuyarak geldim. İnternette de gerçekten yorumlar çok güzel. Puanı da çok yüksek. E, onun için ben burayı tercih ettim.
Teşekkür ederiz.
Ustam çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başka söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Ee, yok şimdi yani herkesi bekliyoruz.
Ben böyle, evet.
Buradan geçen herkes misafirimiz olabilir.
Dikkatimi de çeken bir şey var. Atatürk köşesi var. Şimdi birazdan göstereceğim onu.
Evet, evet, evet.
Yani çok teşekkür ediyoruz. Bu devirde, yani bu zamanda böyle bir Atatürk köşesi oluşturmanız gerçekten çok güzel.
Biz teşekkür ederiz. Türküz. Evet. Sağ olun.
Ustamız yapmış bunu. Gerçekten çok güzel bir köşe. Şöyle göstermek istiyorum. Yine Türkiye'den resimler. Güzel bir köşe. Evet, Milano'da böyle bir yeri bulmak gerçekten hoş. Türkiye'yi hatırlatan güzel bir köşe.